Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. P K K'ya ağır darbe, on iki terörist etkisiz hale getirildi. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı son operasyonlarda on iki teröristin daha etkisiz hale getirildiğini, böylece etkisiz hale getirilen terörist sayısının on dokuz olduğunu açıkladı. Suriye'nin kuzeyinde operasyonların devam edeceği öğrenildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın. Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. DAEŞ'ten Suriye ordusuna saldırı, onlarca asker öldü. Değerli izleyenler, İngiltere merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nden yapılan açıklamada Suriye'nin kuzeydoğusunda yer alan Deir ez-Zor'da terör örgütü DAEŞ tarafından Suriyeli askerlerin bulunduğu otobüsün çevrelendiği belirtildi. Otobüse ateş açıldığı, yirmi üç Suriyeli askerin öldüğü aktarıldı. Olay, DAEŞ'in bu yılki en ölümcül saldırısı olarak nitelendirildi. DAEŞ'in son haftalarda Suriye'nin kuzeyinde ve kuzeydoğusunda saldırıları artırdığına dikkat çekildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.